Oğuz! Oğuz!
Ulan amma kurşun harcadım beceriksiz!
Kalkma sipere gel!
Oyun mu oynuyorsun hiç?
Oğuz ne yapıyorsun?
Yuh be ulan toparlıyorum yazıklar olsun lan. İki saattir kıvranıyorum lan amına kodumun çocuğu. Ah! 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 He şöyle. Sağa çek biraz ha gayret.
Oğuz kalkma yat yere!
Az kaldı hadi.
Oğuz ne yapıyorsun?
Nefesini tut evladım hadi. Tut nefesini hadi koçum elin titremesin.
Oğuzhan!
Ne biçim nişancısın lan sen? Bir ölür! Bin dirilir!
Benim Oğuz Çavuş, Tuğrul Süleyman.